Evet, ilk sözü Saadet Partisi e, adına Grup Başkan Vekilimiz Sayın Bülent Kaya'ya vereceğiz. Sayın Bülent Kaya'yı kürsüye davet ediyorum.
Gelecek Partimizin çok kıymetli Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu Beyefendi, Saadet ve Gelecek grubumuzun çok değerli grup başkanı, grup başkan vekili, değerli milletvekilleri, partilerimizin çok kıymetli teşkilat mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, genç kardeşlerimiz ve bizleri ekranları başında takip etmekte olan aziz vatandaşlarımız, hepinizi en derin saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kuruluşunun yüz dördüncü yılını hep beraber kutluyoruz. Yine Gazi Meclisimizin çatısı altında bugün de bir aradayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi istiklal mücadelemizin karargahıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyetimizin kurucu iradesidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi emperyalizme karşı verilen destansı mücadelenin arkasındaki ortak akıldır. Zira Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk döneminde kürsünün ve başkanın hemen arkasındaki duvarda Kur'an-ı Kerim'deki Şura suresinin otuz sekizinci ayetinde geçen onlar işlerini istişareyle yürütürler anlamına gelen ilahi kelamın yazılı olduğu bir levha asılıydı. Değerli Hazirun, işte bugün ülkemizin problemlerinin çözümü için ihtiyacımız olan ruh da tam da bu istişare ruhudur. bin dokuz yüz yirmide ecdadımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurarken hangi değerlerimize yaslanarak ve hangi ilkeler çerçevesinde bir mücadele yürütmüş ise bugün de aynı mücadeleyi aynı değerler ve ilkeler çerçevesinde kararlılıkla yürütmek durumundayız. Zira coğrafyamızı ve yeryüzünü ifsat etmek isteyen emperyalistlere karşı verilecek mücadelenin karargahı olabilecek yer, yegane yer yine de Türkiye Büyük Millet Meclisi olacaktır. Saadet ve Gelecek grubu olarak bizler kurulduğumuz ilk günden itibaren aldığımız tüm kararlarda, yaptığımız itiraz ve tekliflerde işte bu anlayışla hareket ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki güçlü meclis, güçlü Türkiye demektir. Bu duygu ve düşüncelerle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüz dördüncü yıl dönümü ile geleceğimizin teminatı olan sevgili çocuklarımızın ve tüm dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en samimi duygularımla kutluyorum.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere istiklal mücadelemizin öncü kadrolarını ve isimsiz tüm kahramanlarımızı şükranla yad ediyor, çocuklarımızın gözlerinden öpüyoruz. Kıymetli milletvekilleri, değerli hazirun, maalesef bir de ne çocukluğunu ne de bayramlarını yaşayamayan çocuklar var. Gözleri önünde anne babalarını, kardeşlerini, arkadaşlarını kaybeden çocuklar var. Evlerinin önünde oyun oynarken, annesinin kucağında uyumaya çalışırken, okul yolunda bombalarla katledilen çocuklar da var. Daha anne karnındayken vahşice katledilen bebekler var. Ne yazık ki Gazze'de çocuk olmak hiç büyümeden, daha hayatı öğrenmeden ya da çocukluğunu yaşamadan çabucak büyüyen çocuklarımız var. Dolayısıyla işgal rejimi İsrail bilerek ve isteyerek doğrudan çocukları hedef alan bir zalimliği ortaya koymaktadır. yedi Ekim'den bu yana tam iki yüz gün geçti ve maalesef on beş bin çocuğumuz katledildi. Düşünebiliyor musunuz değerli hazirun? Günde yetmiş beş çocuk İsrail vahşeti tarafından katledildi. Yani her bir saatte üç çocuk katlediliyor ama maalesef dünya ve bizler izlemek durumunda kalıyoruz. Bu katledilen çocukların, on beş bin çocuğun Gazze'de yaşadığı dram elbette hepimizin büyük bir yürek yangınıdır. Bazıları için istatistik bilgisi olsa bile her ölen çocuk bir anne ve baba için elbette unutulmaz bir acı, unutulmaz bir vahşettir. Şu an biz burada bu toplantıyı yaparken dahi kaç masum çocuğun can verdiğini, o bombalar altında maalesef hayatını kaybettiğini ya da açlıkla mücadele ettiğini maalesef bilemiyoruz. Bütün bu mezalimlere rağmen Birleşmiş Milletler suskun, Avrupa Birliği suskun, İslam İşbirliği Teşkilatı aciz. Peki UNICEF ne iş yapar? Kuruluş amacı çocukları korumak olanlar İsrail'in katlettiği çocuklar için acaba ne zaman harekete geçmeyi düşünmektedirler? Çocuk elbette çocuktur. New York'ta da çocuktur, Kiev'de de çocuktur, Türkiye'de de çocuktur, dünyanın başka coğrafyalarında da çocuktur. Çocuklar masumdur. Londra'da da masumdur, Gazze'de de masumdur. Hangi coğrafyada olursa olsun çocuklar çocuktur ve çocuklar masumdur.
Söz konusu çocuklarsa ve söz konusu çocukları katledenlerse ırkı, dini, mezhebi ve ideolojisi asla sorgulanmaz. Her zaman çocukları katledenlerin karşısında ve katledilen çocuklarla, onların masum çocuklarla, onların acılı anne ve babalarıyla beraber olmaya her zaman devam edeceğiz. Bu kadar net söylüyorum. İdeolojisi, fikri ne olursa olsun bütün dünya çocukları bizimdir ve onlara sahip çıkıp güzel ve aydınlık bir dünya kurmak için hep birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Terör rejimi İsrail bugün Gazze'de adeta çocuklara savaş açmış durumdadır. Dünya tarihinde bugüne kadar hiçbir diktatör, hiçbir rejim veya hiçbir devlet bu denli alenen bir insanlık suçu işlememiştir. Bu nedenle artık hem uluslararası kuruluşlar hem de iktidar sahipleri harekete geçmek mecburiyetindedir. Bugün Gazze'deki masum çocuklar için de harekete geçilmek mecburiyetindedir. Harekete geçmek için daha ne zaman ve hangi vakit beklenmektedir? Gazze'li çocuklar için tek bir somut adım atmayanlar yarın kendi çocuklarının yüzlerine nasıl bakacaklar? Bugün Gazze'de çocuklar açken, susuzken, tonlarca kiloluk bombalar altında can verirken sessiz kalanlar bir daha hiçbir zaman adaleti, barışı ve insan haklarını ağızlarına dahi almaya cesaret edememeliler. Değerli Hazirun, bugün bu anlamlı gün vesilesiyle Gazi Meclisimizin kürsüsünden iktidarıyla muhalefetiyle tüm siyasi partilerimize yeniden seslenmek istiyoruz. Bundan bir asır evvel zalimlere karşı destansı bir mücadelenin karargahı olmuş Türkiye Büyük Millet Meclisi bugün de Gazze için topyekün harekete geçmelidir. Kuruluş yıl dönümünü dünya çocuklarına bayram olarak armağan eden yeryüzü üzerindeki tek meclis Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Dolayısıyla bugün Gazze'li masum çocuklar için de bu meclis elini taşın altına koymalıdır. Hangi siyasi partiden olursa olsun ben inanıyorum ki bu çatı altındaki bütün milletvekillerimiz Gazze'li çocuklar için bir şey yapmak istemektedirler. Zira biliyorum ki yürek yangınımız bir, acımız bir, hassasiyetlerimiz bir, partilerimiz farklı olsa bile. Öyleyse artık Gazi Meclisimiz bir an evvel harekete geçmeli. Bu konuda da bir kez daha tüm dünyaya örnek olacak kararlara imza atmalıdır. Bizlere sadece kınamak, sadece yürek yangını ile bildiri yayınlamak yakışmaz. Sadece kürsülerden birkaç cümle kurmakla yetinemeyiz. Artık zalime onun anladığı dilden konuşmak, korku salacak, mazlumlara umut olacak, çocukların yüzünü güldürecek somut adımlar atmanın zamanı gelmiş ve geçmektedir. Değerli milletvekillerimiz, kıymetli hazirun.
Evet, Gazi Meclisimizi çok daha güçlü ve etkin kılacak adımları hep birlikte atmamız gerekiyor. Hem dış politikada hem de ülkemizin problemlerini çözmek ve insanımızın sıkıntılarını gidermek adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin etkili çalışmalar ortaya koyması şarttır. Bunun için öncelikle iktidar muhalefetten gelen her teklifi hemen reddetme ezberinden vazgeçmelidir. Saadet ve Gelecek Grubu olarak bugüne kadar birçok konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tekliflerde ve önerilerde bulunduk. Ama maalesef hepsi iktidarın ezberi olan duvar ile karşılaşarak AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarıyla reddedildi, gerçeğinden kurtulamadı. Asgari ücretlerimiz için bir teklif getiriyoruz. AK Parti ve M H P'nin oylarıyla reddediliyor. Mülakatlardaki adaletsiz uygulamalar için bir teklif getiriyoruz. AK Parti ve M H P oylarıyla reddediliyor. Daha geçen hafta İsrail'le yapılan ticaretin Gazze'de oluşturduğu zararı araştıralım. Bu ticaretin daha etkili olarak ortaya konulabilmesi için çözüm yollarını ortaya koyalım diye önerge verdik. AK Parti ve M H P'nin oylarıyla reddedildi. Öyleyse siz insanımızın faydasına, ülkemizin yararına olacak tekliflerle o zaman siz gelin, biz sizi destekleyelim. Öyle bir adım da atmıyorsunuz maalesef. Ne bizden gelen hayırlı ve faydalı işlere evet diyorsunuz, ne de siz bu milletin ve dünya mazlumlarının yüreğine su serpecek bir adımı atıp bizden de destek beklemiyorsunuz. Artık Cumhurbaşkanı kararnameleriyle değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi kararlarıyla, danışmanlar, saray bürokratlarıyla değil, milletvekili ve bakanların da etkili olduğu bir sürece hep beraber girerek ülkemizin problemlerini çözmek mecburiyetindeyiz. Ülkemizin problemlerini yapboz tahtasına dönen Cumhurbaşkanı kararnameleriyle çözemeyeceğimiz gibi yerel halktan bir haber saray bürokratlarıyla da çözemeyiz. Onun için mecliste adalet sağlanmadığı sürece ülke genelinde adaleti tesis etmenin de mümkün olmadığının farkındayız. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde altı siyasi parti grubu bulunmaktadır. Beş de bağımsız milletvekilimiz var. Ayrıca grubu bulunmayan partilerle birlikte toplamda on dört siyasi partimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilmektedir. İktidar Partisi başta olmak üzere herkese buradan yeniden bir çağrıda bulunuyoruz. Gelin vatandaşlarımızın derdine derman olacak kararlara hep birlikte imza atalım. Saadet ve Gelecek grubu olarak biz bu mecliste her zaman hayra motor, şerre fren olma prensibiyle hareket etmeye gayret ediyoruz. Bundan sonra da Allah'ın izniyle bu düstur ve prensiple çalışmaya devam edeceğiz. Gelin bir kez daha kısır tartışmalarla, yersiz çekişmelerle, suni gündemlerle vakit kaybetmeyelim. Öncelikle var olan anayasaya uyalım.
Önce var olan yasaları kararlılıkla uygulayalım. Hukuk devletini hep beraber egemen kılalım. Emeklilerimizin, asgari ücretlerimizin, işçi, memur ve çiftçilerimizin yüzünü güldürecek kararlara hep birlikte imza atıp bunları hayata geçirelim. Vatandaşın kemerini biraz daha sıkmadan önce yönetimde bulunanların kemerlerini biraz daha sıkalım. Tasarrufa vatandaşların ücret ve maaşlarından değil, saray bürokratlarının, devleti yöneten kamu bürokratlarının harcamalarından başlayalım. I M F'in verdiği ev ödevlerini yapmak yerine bu çatı altında hep birlikte ekonomimizi düze çıkaracak işlere hep birlikte kafa yoralım. Değerli arkadaşlar, aziz milletimiz, şimdi sizlerin huzurunda iktidarda bulunanlara buradan bir kez daha sormak istiyoruz. Siz yoksullukla etkin mücadele etmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Siz israftan vazgeçmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Siz üreticinin, emekçinin, emeklinin hak ettiği ücreti vermek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Siz adaleti tesis etmek, hukuksuzlara son vermek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Eğer istiyorsanız ülkemizin problemlerinin çözüm reçetesi bellidir. Ahlakı, adaleti ve maneviyatı önceleyeceksiniz. İsraf, rüşvet ve yolsuzluklara son verecek üretim ve istihdam ekonomisine geçeceksiniz. Yanlış yatırımlarla ülkemizin kaynaklarını çarçur etmekten vazgeçeceksiniz. Ülke satında hızlı ve yaygın kalkınma hamlelerini hayata geçireceksiniz. I M F'in acı reçetelerinden medet ummayacak, borç, faiz, borç sarmalına bizi daha fazla çekecek yeni dayatmalara asla imza atmayacaksınız. Yandaşlarınızı kayırma yanlışından vazgeçeceksiniz. Sadece ama sadece ehliyeti ve liyakatı esas alarak gençlerimizin geleceğe ve ülkemize dair umutlarını yeniden yeşerteceksiniz. Millete tepeden bakan, bunun da ötesinde artık görgüsüzlüğe varan ve her gün bir yeni görgüsüzlükle ortaya çıkan uygulamalara da son verecek ve bu işleri derhal terk edecek, bu işleri yapmakta ısrar edenleri de kenara çekeceksiniz. Şahsiyetli bir dış politikayı kararlılıkla uygulayacak, zikzaklarınıza son vereceksiniz. Bu adımları attığınız takdirde ülkemiz hızla derlenip toparlanacak, yüksek kur, yüksek işsizlik, yüksek faiz, yüksek borç, yüksek enflasyon döngüsünden çıkması ancak o zaman mümkün olacaktır. İnsanımız siyaset kurumundan derdine derman olacak adımların atılmasını beklemektedir. Bizler de bu çatı altında ülke ve millet gerçekleriyle iktidarı yüzleştirmekte kararlıyız. Biz insanımızın problemlerine bu çatı altında çözüm üretmekte kararlıyız. Biz bir muhalefet grubu olmanın hakkını vermeye kararlıyız ve bundan sonra da kararlı bir şekilde muhalefet olmanın hakkını ver, vermek konusunda da en ufak bir geri, atma, geri adım atmayacağımızı da buradan bir kez daha vurguluyoruz. İktidara da iktidar olmanın hakkını yapmayı ve onun gereklerini yerine getirmeye davet ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son veriyor. Sizleri ve ekranları başında bizleri takip eden kıymetli vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Çocukların çocuk gibi doyasıya yaşadığı bir dünya temennisiyle Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.